Selamlar, ben Selçuk, tekrardan hoş geldiniz. Matrix dört Resurrection'ı izledim ve biraz konuşmak için bu videonun başına oturdum. Bütün video spoiler'dan oluşacak, o yüzden henüz izlemediyseniz bence bu videoyu terk edin. Özet geç diyecekler için hemen fikrimi beyan edeyim, pek beğenmedim. Yani neresinden tutsan elinde kalacak bir Matrix filmi olmuş. Ayrıntılarına gireceğim ama bu nasıl, ne derece bir plagiarizmdir? Hem de kendi filmlerinden birebir sahne kopyalamak nedir? Yani bunu biraz daha açacağım tabii ki, yani biraz üstü kapalı eleştiri var ama bu eleştirinin de bir boyutu olmalı. Film bir kere çok basit kaçmış. Asla bir Matrix ağırlığı yok filmde ve böyle standart üçüncü sınıf Hollywood aksiyon filmlerinden biri sadece. Filmin felsefi yönü de çok zayıf. Bu ilk üçlemedeki ikinci ve üçüncü film de bu konuda eleştirilirdi. İlk filme göre işte çok aksiyon basılmış, o Matrix felsefesi tamamen gitmiş denirdi. E bu filmde de öyle vay be dedirtecek veya kafayı çalıştırmaya neden olacak bir felsefe göremedim. Zaten düşünüyorum, üçleme muhteşem bitmişti yani. Bir finaldi o ve finalin üzerine ve bu filmi izledikten sonra diyorum ki devam etmemeliydi. Şimdi görüyoruz ki o finalin üzerinden altmış yıl geçmiş. Makineler Trinity ve Neo'yu yaşatmışlar ve bu onları tekrar Matrix'e eklemişler ki insanlardan daha çok enerji verimi alıyorlar. Onların arasındaki bu ilişkiden ötürü, yani kavuşamama durumundan daha çok experience kasıyorlar. Bu ancak böyle özetleyebilirim. Tamam, Neo'nun hala yaşıyor oluşu ancak böyle kotarılabilirdi. Yani orada Matrix üçün sonunda sürüklenerek götürülüyordu. Görevi başarıyla tamamladıktan sonra, Smith'i yok ettikten sonra sürüklenerek götürülürken biz tamam orada Neo öldü dedik. Ama yaşatılmış. Ve tekrar allem edip kallem edip hafızası silinip bir e, döngünün içerisine sokularak Matrix'e yerleştirilmiş. Neden? Neo'ya ne ihtiyacınız vardı? Tamamen öldürüp gideydiniz. Zaten anlaşma yapılmıştı. İşte isteyenleri Matrix'ten çıkarma sözü verdiniz. Sonuçta barış anlaşması yapıldı. Geri kalan milyarlarca insan size zaten enerji olarak yeterdi. Bu fantazi neden? Film zaten inanılmaz bir social justice warrior'luk sosuna böyle bandırılıp dibine kadar çıkarılmış. Buna da ayrıntılı gireceğim. Şimdi sadece tek cümleyle geçeyim. Şimdi film aynı zamanda büyük bir Hollywood eleştirisi de. Zaten filmin özellikle ilk yarısı bunu çok iyi yansıtmışlar. Evet, bir eleştiri açısından tatmin edici bir tarafı var. Ama bir sınır var bu eleştiri konusunda. O sınır da geçilmiş. Eleştirdiği şeye dönüşmüş. O sınır çok önemliydi. Aşmaması lazımdı. Aşmış. Burada yönetmen Hollywood'un işte birbirini tekrar eden olaylara, rebootlara, işte geçmişe selam çakmalara bir eleştiri getirmiş aslında ama bu şey gibi olmuş işte, Dogecoin gibi olmuş. Dogecoin de hani bu kripto borsasına, kripto paralara troll olsun diye çıkarılmış bir şey diye güya. Onlara götüyle gülmek için çıkarılmış bir kripto paraydı güya ama bir yanda piyasanın aranılan elemanı oldu değil mi? Elon Musk filan e, tweet attı, bir şey oldu. İnsanlar dehşet aldı. Hold dediler, bir şey dediler. E, inanılmaz değerli bir hale geldi Dogecoin. Eleştirdiği şeye dönüştü. Like tuşuna basarsanız YouTube bu videoyu öne çıkarır ve kanala destek olmuş olursunuz. Matrix dört de böyle olmuş. Eleştirdiği şeye dönüşmüş. Ya sen bunu eleştirirken aynı zamanda işte kapitalist düzen içerisinde bir film çekip onun üzerinden para kazanıyorsun sonuçta. Burada bir kere e, anlamını zaten yitiriyor ve eleştiri boyutu e, dediğim gibi o sınır aşılmış. E, inanılmaz benzer sahneler, inanılmaz birebir kopya olaylar. E, o açıdan tadım kaçtı. iki bin üçte çıkmıştı değil mi Matrix Revolutions? Şaka maka on sekiz yıl sonra aşağı yukarı devam eden bir film var önümüzde ve zaten genelde böyle olaylar e, vasat devam eder. Yani kesinlikle muhteşem bir film beklemiyordum. Matrix'i inanılmaz sevmeme rağmen e, bu konularda gerçekçi olmakta fayda var. Hayal kırıklığı um ki hayal kırıklığına uğramayasın, değil mi? Biraz o moddaydım açıkçası. Ona rağmen hayal kırıklığına uğradım. Yani öyle de bir durum var. İlk üçlemenin yönetmenleri biliyorsunuz erkektiler. Sonra birer trans kadın haline geldiler. Kendi istekleriyle tabii ki. Ve yıllar sonra yaptıkları açıklamada zaten Matrix'te o ilk üçlemede birer trans alegorisiydi dediler. Bence değillerdi. Yani sadece o değillerdi. Esas o değillerdi. Evet, siz tabii ki içinizdeki dünyayı filme, yani birer sanatçı olarak sanatınıza yansıtmış olabilirsiniz ama artık o sanat ürün haline geldikten sonra sadece sanatçıya ait değil. O sanatı deneyim edenlere, tecrübe edenlere de ait. Matrix bana da ait. Matrix sadece trans alegorisiydi demek tamam, e, Neo'nun dönüşümü üzerinden hala günümüzde tabu olan bir cinsiyet değişimi e, macerası gösterilmiş olabilir ama sadece böyle değildi. Yani bunu sadece böyle yansıtmak e, çok benim gözümde basite kaçıyor. E, çok daha büyük, geniş ve e, üzerine dehşet felsefe yapılabilen bir evren var Matrix'in içerisinde. Bunu sadece e, bir dönüşüme, bir cinsiyet dönüşümüne indirgemek diyeceğim burada. E, benim açımdan doğru değil. Bunu asla kabul etmedim, etmeyeceğim de. Bu yüzden e, bu sefer de dördüncü filmi bir e, işte pozitif ayrımcılığa indirgemişler. Öyle diyebiliriz. Burada bu konuya girelim artık. Social Justice Warrior'lık sağlam bir şekilde yapılmış. Hem de nasıl yapılmış? Trinity seçilmiş kişi olmuş. Ne alaka? Yahu ne alaka?
Bu sefer de kadını seçilmiş kişi yapalım lan. Kadın güzel diyelim. Bakın ben hayatım boyunca kimseye negatif ayrımcılık yapmadım. O yüzden kimseye pozitif ayrımcılık da yapmam. O yüzden tabii ki asla ve asla Trinity'nin seçilmiş kişi gibi davranıyor oluşunu normalleştirmem. Bize ilk üçlemede gösterilen e, Neo, Trinity, Morpheus karakterleri artık biraz mitolojik karakterlere de evrildi bir yerden sonra. Hepsinin birer anlamı var. Bu yaratılan evren büyük bir evren dediğim gibi. İnanılmaz teoriler, inanılmaz felsefe, felsefeler kasılıyor arka plandaki olaylar nedeniyle. Neo seçilmiş kişi, Morpheus işte rüyalar üzerinden ilerleyen ki ismi, gemisi bile bunlarla alakalı. İşte Mısır tanrısının birinin ismiydi işte, değil mi? Nabukadnezar. Yanlış hatırlamıyorsam yani. Buradan esas görevi Morpheus'un seçilmiş kişiyi bulacak olması, yani neredeyse tek vasfı o. Seçilmiş kişiyi bulacak olması. Morpheus'un görevi bu. Mesela bu filmde o görevi pek bozmamışlar. Morpheus gene Neo'yu bulmayla görevli. Sadece buluyor. Başka bir, bir alta yaradı yok. Arada mermi sıkıyor, o kadar. Trinity ilk üç film boyunca seçilmiş kişi, bakın Neo'yu demiyorum. Trinity bir görev, Neo bir görev, Morpheus bir görev. Trinity'nin görevi de seçilmiş kişiyi sevmek, onu korumak, onu kollamak, gerekirse onun için ölmek. Bu buradan kadın erkek için ölüyor, kadın kendini erkek için feda ediyor yorumu, işte bu negatif ayrımcılık oluyor. Ben bunu yapmam, o yüzden pozitif ayrımcılığa da e, sıcak bakmıyorum. Burada belli biçilmiş görevler var. Bize bunu üç film boyunca göstermişsin. dördüncü filmde yer değişin ya, bu sefer de Trinity seçilmiş kişi olsun. Gerekirse Neo onun için ölsün. Lan ne var yani? Film benim lan. Değil işte. Matrix hepimizindi ama sen ona böyle dandik bir damga basıp koydun önümüze. Düşünün Trinity'yi ilk üç film boyunca zaten kendi de itiraf etti. Kahinin ona söylediğini üzere seçilmiş kişiye aşık olacaktı. Sadece bu da değil işte. Esas görevi seçilmiş kişiyi korumak. Mesela ilk filmde Morpheus Smith'ler tarafından ele geçirildiğinde Neo onu kurtarmaya gidiyordu. Trinity dur ben de geliyorum dedi. Burada evet Morpheus'u kurtarmayı kendi de istiyor ama e, arka planda esas seçilmiş kişi olduğuna inandığı Neo'yu koruyup kollamak var. Onu yalnız bırakmıyor. İkinci filmde film boyunca Neo'nun rüyasını görüyoruz değil mi? Trinity bir şeyler yaparken ölüyor. O bir şeyler yapmayı filmin sonunda görüyorduk. Neo'yu kurtarmak için ölüyor. O e, mimar ile buluşana kadar o bina patlamasın diye söz vermesine rağmen Matrix'e girip E, ortamı oluşturup onu koruyup kollayıp mimar ile buluşmasını sağlıyordu. Gene kendini feda ediyordu. Üçüncü filmde Neo ben makineler şehrine gidiyorum, hadi sizin ne haliniz varsa görün diye bir intihar görevine e, kalkıştığında Trinity gene onu yalnız bırakmıyordu. Trinity'nin olayı buydu. Seçilmiş kişiyi koruyup kollamak. E, dördüncü filme bakıyoruz. Azıcık da ben seçilmiş kişi olayım. Olmuyor. Evrendeki makine tarafı insanlaşmış. Bu analistten, How I Met Your Mother'daki Barney'den gördüğümüz üzere bayağı insancıl davranıyorlar. İlk üçlemeye bakıyoruz. Yani karşılaştırmak zorundayım. Bunu ayrı bir film gibi düşünemiyorum. Matrix dört ise bunun adı. İlk üç filme tabii ki karşılaştıracağım. E, bak diğer makinelere, bak mimara, bak kahine. Hiç insani bir, bir ibare görüyor musunuz? Bir duygu görüyor musunuz? Yok. Çok sistematik. E, mantık mantığın dışına asla çıkılmıyor. E, analist bayağı insan gibi. Bayağı hata yapıyor ve insani duygularla hata yapıyor. Bu kısmı da sevmedim. Makineler insanlaşmış. Bu film e, bu reboot olaylarını eleştireceğim derken bayağı işte parodiye de dönmüş. E, fan servise de dönmüş. Eskiden sevilen birçok sahneyi sık sık önümüze getiriyor. Aynısını getiriyor yani televizyon açılıyor orada, ilk filmi izliyoruz filan. Morpheus Neo dövüşüyor. Bu, bu fan servistir işte. Onu yapmasa birebir aynı sahneyi yapıyor. Filmin ilk açılış sahnesi zaten. <laughs> İlk filmin birebir kopyası ya. Şey tiyatro, bir skeç yayınlanıyor sanki. E, Trinity binada ajanlar tarafından basılıyor. Ajanın bir tanesi Morpheus'muş. Saniyesinde kırmızı hapı alıp gerçekliğe döndürülüyor filan. Ne kadar absürt durumlar ya. Birebir sahnelere başka örnek bu e, Neo ile yeni Smith'in daha ortalık kızışmadan muhabbet ettikleri sahnede o yeni Smith'in ağzının böyle kapanamıyor oluşu filan ilk filmde Smith Neo'yu sorgularken Neo'nun ağzı kapanamıyordu. Bu sefer aynısını, ulan o sahne güzeldi lan bir daha kullanalım demişler. Yine ilk filmden e, Neo'ya kargoyla telefon geliyordu. Arayan Morpheus işte, ajanlar geliyor kaçman lazım, koridorun sonundaki odaya gel. E gene mesaj geliyor bu filmde. Yine Morpheus'tan koridorun sonundaki odaya gel. Yani bu kadar benzemeye gerek var mıydı? Filmde orijinal olan o kadar az yer var ki ama sevdiğim bir sahnede var. En orijinal ve en epik o olmuş belki de. Yani yine eskiye selam çakarak bir sahne ama güzel olmuş. Bu e, her şey artık birbirine girdiği zaman bu iş yerinde e, tuvalete çağırıyor yani Morpheus Neo'yu. Orada e, yere düşen silah, hatta e, Desert Eagle değil mi o? Şey, Smith'in özel silahı yani. Bu yeni Smith onu alıyor ve bir anda sanki buff geliyor ve Smith olduğunu hatırlıyor. Silah doğrultuyor ve mister Anderson diyor. Eski sahnede bir anda bir flash oluyor böyle. Orası gerçekten epikti. Bir tek orası epikti galiba. Yine benzer bir olay olarak koldaki tavşan, beyaz tavşan. Ya ilk filmde Morpheus Neo'ya ulaşmak için, onu bir yere göndermek için bilgisayarına yazmıştı onu. Beyaz tavşanı takip et. Sonra kapı çalmıştı. E, müşterilerden birinin kız arkadaşının kolunda Beyaz tavşan vardı. Neo buradan anlamıştı ki e, bu mesaj ciddiye alınması gereken bir mesaj. E, ben bu beyaz tavşanı takip edeyim. O da onu Trinity'ye götürmüştü. E burada yani o Bugs karakteri e bak bak gördün mü bak beyaz tavşan. Lan ne alaka? Ne alaka? Bir birisi beyaz tavşanı takip et demedi ki bu sefer. Neden böyle bir e, selam çakma gereği duyuyorsunuz? Yani konuşarak ikna edemiyorum. Bu sefer zaten karşısında bir gemi kaptanı var. Yani Morpheus var karşısında, öyle düşün. Gemi kaptanı kendisini ikna edebilmesi lazım. Yine Neo Matrix'ten çıkarılıp o tüpün içerisinde kablolar ilk çıktığı anda birebir aynı sahne. Makine geliyor, onu makinenin ekranından böyle neye uğradığını şaşırmış bir Neo suratı görüyoruz. Gene birebir ilk filmden sahne. Yani bu kadar tembelleşemez ya. Aklıma takılan bir soru da Neo neden durmadan Force Shield kullanıyor? Force Shield, Force Push. Bir tek Force Pull kullanmıyor. Yani ne ara Yoda ile eğitim yaptı? Ya bu, bu kadar bir tane visual effect öğrenmiş bu filmin visual effect'inden sorumlu kişi. Durmadan onu basmışlar gibi. Garipsedim bu kısmı da. Yeni Zion sonrası şehre gittiler. İşte Io. Orada neden Morpheus'un heykeli vardı? Yani bir konsey üyesi olmuş tamam. Yani neden heykelini yaptınız biraz? Neden gerçek? Neden Neo'nun heykeli yok da Morpheus'un var? Ulan hepinizin kıçını Neo kurtardı. Morpheus onu bulan adamdı yani. Neden sadece Morpheus? Ne kadar şikayet ettim değil mi ama bitmedi. Merovingian. İlk üçlemenin inanılmaz jilet karakteri, Hades'i, hatta ön, teorilere göre önceki seçilmiş kişilerden birisi. Neandertal'e dönmüş lan. Ne gerek vardı abi bu hale? Yani hiçbir vasfı yok ki. Hiçbir vasfı yok filmde. Neden onu gösterme gösteriyorsunuz hem de neden bu halde gösterme gereği duydunuz? Bak Neo senden sonra Merovingian bu hale geldi mi demekti yani amaç. Filmin sonu gene absürtlükler şelalesiydi resmen. Neo ile Smith aynı tarafa geçtiler. Smith Neo'ya yardım etti filan. Yani şunu göreceğime yine bir dört sene daha Galatasaray'ın üst üste şampiyonluğunu görsem daha iyiydi herhalde. Anlamadım ki bu, bu, bu ters ya. Çok yanlış geliyor bana. Ve filmin sonu zaten bahsettiğim e, kadın pozitif ayrımcılığı nedeniyle ikinci bir seçilmiş kişiye dönüşen Trinity rezaleti diyeceğim artık. Yani nasıl bu gücü elde etti? Nasıl e, sınırlarını aştı? Neo el verdi. Yani Neo zaten bu filmde Neo değildi ki. Tıpkı şey e, Endgame değil de Infinity War mu? Infinity War'daki Hulk gibiydi. Hulk'a dönüşemeyen bir e, Hulk düşünün ya. Hiçbir işe yaramıyor. Vasıfsız. Neo da burada azıcık bir I know Kung Fu falan diyor ama dayak yiyordu yani. <laughs> Yani bıraktığımız Neo'ya bak. Üçüncü film, ikinci film. Bir de şimdiki Neo'ya bak.
Vasıfsız, ayyaş, evsiz elemanın tekine dönüşmüş. Bu kısımlardan şikayet etmeden duramıyorum. Kusura bakmayın. Dediğim gibi ben Matrix'i çok seven ve sahiplenen biriyim. Ya da biriydim mi demeliyim bilmiyorum ama e, bu filmi sevemedim. Sevememem için çok sebep saydım gördüğünüz üzere. Bunlar benim düşüncelerim. Böyle düşünmüyor olabilirsiniz ama e, ben düşüncelerimden eminim. Yani bir şeyler yanlış geliyor. Bu bunlar bu kadar, en azından Matrix için, adı Matrix olmasaydı bu filmi bu kadar eleştirmezdim herhalde. Bize şu ana kadar kurdukları evren bu değildi çünkü. Şu son sahneye bir baksanıza ya. Yani sadece son sahneyle bile bu filme not verilebilir bu arada. Bu, bu nedir ya? Şey gibi, Disney filmi gibi. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizler eğer izlediyseniz e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Zaten bu videonun başlığında spoiler ibaresi olduğu için spoiler'a çok dikkat etmeden yardırabilirsiniz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bana katılıyor musunuz ya da siz sevdiniz mi? Sevdiyseniz ne tarafını sevdiyseniz bana da gösterin de ben de birazcık sevmeye çalışayım. Hay, benim söyleyeceklerim bitti. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşeceğiz. Şimdi hoşça kalın. Hadi bay bay. Selçuk Gold ve üzeri destek olan herkese çok teşekkürler.